Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürülmüş.
Allah Allah.
Bir gün bir adam yoğun ağlama sebebiyle doktora gitmiş. Doktor demiş ki o palyaço seni güldürür. Bilin bakalım o palyaço kim? Tabii ki de benim arkadaşlar. Hatırlarsanız bundan 12 gün öncesine kadar sağ tarafta bir video çektik. Bu videoyu o kadar hevesli, o kadar mutlu mutlu çektim ki ta ki videonun sonuna kadar. Videonun sonunda tüm hevesim kursağımda kaldı.
Aga be.
Bildiğiniz üzere Firavun geldiği gibi bir level hesabımı açtım. Ondan sonra 3-4 tane izleyicimi aldım. Tek bir videoda onların hesaplarına da Firavun çıkarttım. Dedim ki artık benim Beyple hesabıma da geçeyim, bir tane Firavun çıkartayım.
Tamam kardeşim.
Basabildiğim kadar basayım dedim. Biliyorsunuz o videoda başımıza gelmeyenler kalmadı. İşin sonucu arkadaşlar, görmüş olduğunuz Firavun'u maalesef fullleyemedik. Hatta şöyle söyleyeyim, Firavun'umuz şu anda tam tamına 5 seviye. Merak etmeyin, sarı parçacığımız da var, yıldız taşımız da var. Elimizden geldiğince bugün bunları tamamlayıp bu görmüş olduğunuz Firavun'u 6 seviyeye kadar çıkartmayı düşünüyorum. Umarım bugün bu palyaçonun yüzü güler artık kardeşim. Garibanın yüzü bir kere de gülsün ya.
Garibanın yüzü gülür mü?
Onu bunu boş verin. Bugün bunu hallediyoruz. Sizden ricam kesinlikle videoya like atmayı unutmayın. Like'larınız bizim için çok önemli. En önemlisi Adem'den rica ediyorum, bizi izleyip hala kanala abone olmayan kitle. Bakın oranı görüyorsunuz. Kardeşim madem izliyorsun ya şuradaki sayacı niye 1 milyon yapmıyoruz? Seri bir şekilde abone olmayı, abone olacaksanız da kesinlikle bildirimleri tümünü almayı unutmayın ki atacağım her türlü PUBG Mobile videosundan haberdar olun. Kardeşim ben bunları anlatıyorum. Lafta kalmasın. Eylem yapın arkadaşlar. Yapın bunları.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Seri bir şekilde tekrardan Beyple hesabıma geliyorum. Artık bugün bu işi kökten hallediyoruz. Bu arada bir takipçimize firavun vereceğimizi söylemiştik. 1000 parçam vardı. Merak etmeyin, onu gönderdim. Hatta kanıt olarak sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesaj kısmını açtım. Aa, dur bakayım. Burada benim ödüllerim var. Şuna bakın arkadaşlar. Ben popülerlik savaşındaki ödülleri almayı unutmuşum. Hemen buradan topluyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ney? Oy, helikopter var. Güzel, bu iş yapar. Onun dışında emoji memoji. Ya emoji geldi de partner olacağımız kimse. Tamam ağlamayalım fazla. Hepsini kuşanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hediyeler diyorum. Benim yolladığımı nereden görebilirim? Bu değil. Aa, burada. Ali Marka hediyeni kabul etti arkadaşlar. Görüyorsunuz, Firavun'u direkt yolladım. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Normalde bunu yollamasaydım sadece 8100 UC'ye bu görmüş olduğunuz Firavun'u 5 seviyeden 6'ya kadar çıkartabiliyordum. Çünkü 1000 jetonla kardeşim 100 tane sarı parçacık alıyorsunuz. Bizden kaç tane istiyor? 500 tane. Ama tabii biz böyle bir çakkallık yapmadık. Biz bize uygun olanı, bize yakışanı direkt gerçekleştirdik. Şu anda envanterimdeki bulunan birikimler bu şekilde. 2 malzememiz var. 6 tane destan amblemimiz var. Önemli olan asıl yıldız taşı ya. Baba ne yapıp ne edip yıldız taşı almamız lazım. Çünkü bize bu videoda arkadaşlar 13 tane yıldız taşı, 163 adet de sarı parçacık lazım. Şöyle ufaktan hesap yaptığımızda 163 çarpı 10 yapıyorum. Her sarı parçacık 10 jeton değerinde 1630 jeton böyle lazım. Bir de 13 tane yıldız taşı lazım. Tanesi 80 jetondan 1040. Yani bize kısacası 2700 adet jeton lazım. Bu ne demek biliyor musun? Neredeyse 3 adet firavunu başkasına yollamam demek.
Ama tabii şöyle bir şey var. Açılımlardan geleni saymıyorsun.
Aynen, açılımlardan gelen sarı parçacıkları, yıldız taşlarını saymadığım halde bu şekilde şöyle güzelinden 4 tane destan sete X gelirse 500 parça 2000 jeton. Bitti gitti. Umarım bu dediğimiz aynen böyle olur. Ve sizlere şöyle kötü bir haberim var. Satın alma bonusum komple dolu. Zaten bunu nasıl doldurduk o videoyu izleyenler biliyor. Ağzına kadar doldurduk, battık. Bugün inşallah yüzümüz gülecek ve şu an hesabın güncel destansına bakacak olursak şöhrete giriyorum. Hesabımız arkadaşlar 83 destansı. Almadığım o kadar fazla destansı var ki artık bitti. Bakın ses çıkmıyor ya. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Direkt X-Suite'den almadığımız destanslardan başlayalım. Burada zaten Anukra'yı komple kökledik. Eksiğimiz burada olmaması lazım. Aynen öyle. Ve bunları da aldım. Hemen size gösteriyorum. Tükendi. Tükendi. Bunlar da komple bitti. Yapacak bir şey yok. Şöyle Firavun'a geldiğimizde buradaki tüm destansları çektik. Ama yanar dönerde 1, 2, 3, 4, 5. Totalde 5 tane eksik destansımız var. Ama biz bugün yine burayı açmıyoruz. Direkt garantiye oynayıp burayı açacağız arkadaşlar. Ki burada daha fazla destansımız var. Çarpan atma olasılığı daha fazla oluyor. 6 yapayım, şükredeceğim. Vallahi var ya, hayırlı olsun diyenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Karşılığında bir like atmanız benim için yeterli. O zaman kardeşim daha fazla uzatmıyoruz. Hemen hesabımızın ID'sini alıp hesaba UC'mizi geçelim. Bu arada sizler de güvenli bir şekilde hesaplarınıza UC yüklemek istiyorsanız foxepin.com'a kesinlikle kayıt olmayı unutmayın. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Burada TR ID yükleme var. Zaten UC fiyatlarınızı kendinize görebilirsiniz. Kardeşim UC yükleyeceksen buyur. Hem bana destek olmuş olursun hem de güvenilir bir şekilde UC'lerinizi buradan satın alabilirsiniz. Arkadaşlar 16.200 UC'miz geldi. Keşke satın alma bonusumuz olsaydı. Şunu 20K'ya kadar da çıkartabilirdik. Her neyse, bu hesabın en büyük eksiği olan artık şu X'e girelim ve şu firavunu 5'ten 6'ya çıkartalım. Umarım 16.200 UC yeter de tak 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 diye geçiririz. Kardeşim firavundan başlıyoruz. Beyler sadece dua edin çarpan atsın. Çarpan dışında hiçbir beklentim yok.
İnşallah.
Sadece çarpan.
Dede bugün bizimle birlikte.
Dede inşallah bugün bizimledir arkadaşlar.
Güzel. Bu arada her yıldız parçacığı çıktığında aslında 20 jeton kar ediyoruz. Oğlum çok OP. 40 jeton. Abi güzel, bunu atma. Bu jeton direkt zarar.
Zarar.
Ne yapıyorum? İlk onlumu şu an bu videoya like atanlar için patlatıyorum. Haydi bismillah. Baba bugün BAPE'li hesabımızın firavunu öyle ya da böyle 6 olacak. İnşallah. İnşallah. Bir çarpan, çarpan, çarpan. El bombasına bile çarpan bekliyoruz.
Vermedi yani.
Bu arada çok kötü lan bu onlu.
Evet.
Baya kötü. Beyler bismillah. Haydi bismillah.
Yapıştır.
Vurduk.
Açılacak açılacak.
Bize yıldız taşı da lazım. Abi çok fazla yıldız taşı lazım. Efendime söyleyeyim.
Aa, patladı.
Geldi, çarpan geldi. Çarpan geldi.
Destan set lazım. Oh güzel.
Güzel.
Oy oy oy.
Aslan.
Ah!
Yapma be.
Kaç aldık aslında buradan?
Ataydı var ya 25, 2, 4, 6, 60 jeton aldık. Şunu da saysaydık abi çarpanlı 25 sarı parçacık buradan geliyordu.
Ben vurayım mı?
Al saldım saldım.
Haydi bismillah.
Adem'deyiz. Haydi oğlum şu çarpanı çıkart, suratımıza suratımıza vur ya. Kurban oldum.
En fazla X neyden veriyor?
İyi parladı ha.
Set, destan set, destan set. At 400.
Planör değil mi?
At.
Hadi hadi.
Allah.
Ah!
Yapma.
Abi bunlar değerli işte. Bunları kaçırmamamız lazım ya. Bir de UC şu an su gibi eriyecek. Su gibi. Hadi be oğlum ya. At şu çarpanı be. Yap be.
Hadi lan.
Vallahi çok bir şey istemiyoruz ya. Tam
Kanka bu sefer geldi.
At.
şey at at konuşamadım.
<laughs>
<laughs> Şuna at versen ne olacak ya? Belki tekliden çarpan alırız. Şöyle 2. Of, boya da veriyor bu arada. Boyam çok çok az. Oyuna yeni setler geldi. Bunun da farkındayım. Dino Park falan geldi ama bilin bakalım niye açamıyoruz? Çünkü Firavun'a odaklandık diye. Kardeşim yap şu şovunu yap ya. Patlıyorsun bari. At.
Hadi ver.
E oğlum çarpan sarı parçacık çok güzel atıyor ha.
Lan at artık çarpan ya.
363 oldu. 30 tane çıkartmışız bile. Çok iyi. 13K UC'miz kaldı. Vurduk. Bir onlu daha. Bundan sonra Adem'e salacağım. Bakalım Adem'in şansı nasıl birlikte göreceğiz.
En azından bir hadi at.
Hadi lan hadi lan.
Yok.
Vur ya bir vur ya.
Vallahi
Allah'ım.
Dede şöyle bir.
yazıklar olsun ya. Adem'e bırakıyorum. Adem'cim.
İki tek bir onlu yapacağım.
Olur. Klasik totem.
1
Aha tekli canavarı.
İzleyicilerin en sevdiği totem.
2.
2 tek bir onlu kardeşim. Haydi bismillah.
Hadi ver.
Hadi vur.
Lan yapma
Lan hadi.
Ah!
be.
Yapma.
Al oğlum.
Baba baba şunu atsa var ya. Şunu atsa çok tatlı olacak ya.
Yarısını yapıyorduk resmen.
Vallahi billahi oğlum. Oh abi ne olur yapalım. Yalvarırım yapalım. Benim firavunum da alt olmasın mı?
Yıldız taşı da verebilir bu arada direkt.
Evet yıldız taşı verirse 80 jeton kârdayız. Emojiye çarpan emoji. Oğlum çarpansız hayat mı geçer be?
Allah'ım ya.
Beyler çarpan lazım.
Büyük ihtimal bak da çık gir yap.
Yakışmadı. Çarpan lazım.
Lan oğlum.
Oğlum sana bir şey vallahi atmıyor. Dur. Birazcık okşayalım. Birazcık sabır arkadaşlar.
Bence Firavun'u çıkar.
Aa iyi dedin kral. Vallahi iyi dedin. Firavun'u üstümüzden attık arkadaşlar. Tekrardan Anukrah X suite'ine geliyoruz. Bir tane buradan atayım mı? Şöyle tekli sadece.
Buradan yıldız gelir.
Yıldız gelir de baba bize sarı parçacık daha çok lazım ya. Her şey lazım bize. Hadi oğlum.
Patladı. Yine patlıyor.
Çarpan geldi ama neye geldi?
Maşallahı var.
Hadi oğlum.
Umarım.
Vallahi iyi patlıyordu çarpan ya.
Of planör.
Lan ver artık.
Başlık.
Oo, hiçbir şey gelmedi.
Oo.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? İşimiz ciddi anlamda çok zor. Vallahi çok zor.
Aslında zor değil. İki tane set atsa bitiyor aslında.
Evet, 2 tane set atsa 1000 jeton cukkalıyoruz. 100 tane sarı parçacık yapıyor. Hadi be oğlum. Of.
Oh, oh, oh.
8 tane geldi. Oy maşallah.
Ama bir de yanına X verse şunun.
İşte verse mükemmel olur da şu anlık da fena değil arkadaşlar. İyi ilerliyoruz. Bize daha daha güzel şeyler bekliyoruz.
Kanka X geldi bir şey.
Kesin el bombası veya molotofa geldi bak kesin. Veya süsleme mi?
Emoji de olabilir.
Hadi lan.
Oy.
Oy güzel.
Şükür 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 şükür.
Güzel.
İlk X'imizi alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen şöyle.
Oy!
Oy.
Oy!
İşte bu, işte bu, işte
Sandıktan
Oğlum çok iyi
bu.
geldi evet.
lan.
Baba şu an moral, motivasyon, heves tavan. Güzel oldu. 400 abi. 1000, 1000 oldu.
1000 oldu.
Oğlum
Abi.
Bin oldu bin.
daha lazım, daha lazım, daha fazla lazım, daha fazla lazım.
Oy babo.
Hadi. Abi şu firavunun lütfen şekli şemali değişsin ya.
<laughs>
İki tane parçacık çok iyi. Abi tekli ya. Vallahi onludan alamadığımızı tekliden cukkalıyoruz. Bir çarpanın önemi işte. Yani
Şimdi şundan böyle iki kere üst üste verse bitecek.
evet, iki defa üst üste atsa çok güzel olacak. Her onluda minimum 2 veya 3 tane sarı parçacık çıkartıyoruz.
Şu ana kadar kaç tane kastık sadece sandıktan?
Abi 337 idi. Şu an 395 olmuş. Bir
Çok da değil yani.
Güzel.
60 tane kasmışız.
60 tane kaç puan?
600 jetona eşit.
Öyle mi?
Evet. Çok güzel kasmışız.
Evet.
Aralardan böyle o mor taştan gelirse yıldız taşından mükemmel olur. 80 jeton ya hani.
Hadi bir X.
Haydi bakalım. Hiç X-Suite de gelmedi.
Hadi lan verdim çarpanı.
Eskiden X-Suite şeye dönüşmüyor muydu beyler?
3 parça.
3 tane yıldız taşına dönüşmüyor muydu?
Evet
Evet eskiden
Ben
evet.
öyleydi.
öyle hatırlıyorum.
Lan!
Oo.
Ah!
Lan oğlum, lan oğlum. Yapma lan. Oğlum veriyorum bari tam ver ya.
Verseydi biter daha bu arada.
Verseydi galiba bitiyordu bu arada. Oğlum ya.
Otururduk.
Keşke, keşke vereydi ya. 2, 6, 8, 10.
Oy.
Oh, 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 ne oluyor?
100 jeton direkt burada. Oğlum çok iyi lan. Çarpan almışız gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı iyi. 1114 jetonumuz oldu. Hadi oğlum. Atabildiğin kadar sarı parçacık, yıldız taşı. Efendime söyleyeyim. Buna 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 buna.
Ne geldi? Yok. Ben vurayım mı?
Al hadi al.
Hadi be.
Sen de vur. Al.
Ben de tek. Abi ne?
Birazcık kardeş de oynasın arkadaşlar.
Bir.
Şöyle 2.
Yok.
Baba şu çarpanlar nerede ya? Alo. Hadi da.
Aha geldi galiba.
Ne?
X geldi, X geldi.
Bir şey geldi ama ne geldi bilmiyorum.
Hadi lan.
Abi.
Hadi oğlum.
Emojiye mi geldi?
Ya gelsin de.
Emoji olabilir.
La gelsin de bir şey.
Buna vurdu, buna vurdu.
Oy çok iyi.
Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Uy. İyi oldu, iyi oldu.
Beyler, beyler zaten buradan görebiliyorsunuz 400 tane jeton çıkarttığımızda bitiyor. Bu düşecek bu arada, 1850 yazdığına bakmayın, bu düşecek. Her onlu da düşecek. Oğlum ne olur 16K'ya bitirelim, yalvarırım. Şu firavunu üstümde 6 seviye olarak görmek istiyorum. Patladı, patladı. İzliyoruz. Oğlum bir iki tane yıldız taş atsana. Enayi.
Hiç atmadı ha.
Vur.
Malzeme falan atıyor da
Ulan.
İki tek yapsana.
bize bunlarla bak 1830'a düştü.
İki tek yap.
İki tek bir çarpan. Bir çarpan lazım bize. 2 hatta ben şöyle bir 4 tek yapmak istiyorum.
Güzel.
Güzel güzel, hiç fena değil. Hiç fena değil.
Geçti vur. Geçti vur.
Geçti mi? Abi lak yapıştırdım. Ah be.
Enti ya enti.
1750'ye düştü oğlum. Umarım yeter ya. Bir çarpanı tüm olayı bitiriyoruz. Sadece bir tane çarpan.
Ya sete ya da çantaya at.
Hayatımda daha önce bu kadar çarpan dediğim günleri hatırlamıyorum galiba ya.
<laughs>
Ama bu neymiş baba böyle ya?
<chuckles>
Bir. Of, bu çıkıyor ya. Direkt 20 jeton zaten buradan düşüyor. 1710. Hadi oğlum. Vurduk. Onunu bir şey verdi.
Kanka o
Bir şey verdi.
Oha.
Bir şey
Ne
500 vurdu, 500
verdi.
verdi lan?
vurdu.
Bir şey verdi.
1690'a düştü.
Şu yukarıdan gördüm. Yukarıdan gördüm. Allah çarpsın.
500 vurdu, 500 vurdu. 500 vurdu.
Hadi lan.
Sete mi?
500 vurdu.
Geldi geldi.
Sete mi? Aa işte bu.
500 vurdu.
Ay.
İşte bu.
Çok iyi.
Abi biz bu arada şaka maka çok fazla çarpan almadık mı?
Yok lan, iki tane aldım.
Evet, yok ya.
3 tane. 3 tane aldık.
4.
3 mü 4 mü? Öyle bir şeydi.
3.
Bence çok güzel aldı ve şu an yapabiliyoruz.
3 ya. 3 falan attı.
Ağlayacağım.
Oy babo.
<laughs>
Vallahi çok güzel. Oğlum yapabiliyorum lan. Oğlum ya şu hani abartıyorsunuz diyen falan olabilir ama arkadaşlar bu aralar cidden böyleydik. Hani sizin hesaplar bir level o bu şu derken abi şükür ya. Ben 12 gündür bunun hasretiyle yanıyorum ya. Güzel oldu abi. O zaman ne yapıyoruz? Birleştir diyorum. Kaç jeton alıyor benden? 1690. Benim o zaman 400 jetonum artıyor. Hemen tamam diyorum. Ve arkadaşlar hazırsanız son görünüş.
Ben basayım lan.
Hadi lan bas, hadi hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
Haydi bakalım.
Gelsin baba. Yolla fıstık gibi.
Ay.
Yakışır.
Oy.
Baba yakışır yakışır. Bu arada firavunu üstümüzden çıkardık. Çarpan almaya başladık. Of.
Ben dedim sana.
Abi çok yakışıklı olmadı mı çar?
Of. Çok iyi duruyor ya.
Fena fena oldu. Vallahi mükemmel oldu. Şimdi bitmedi. Daha hala işimiz var. Benim bu hesabın destan sayısını da arttırmam lazım. Ne yapıyoruz beyler? Hemen gelin anlatayım. 348 burada var ya. Biz bunu 500 yapıp yanar dönerden şey alalım mı? Ya da direkt yanar döner mi açsak?
Bence yanar döner açalım.
Kanka yanar
Bence
Belki yanar döner zırh ikisi de alır.
dönere bas.
basılır atabilir yani.
Belki X-Suite'i de alabiliriz. Mantıklı. Ya biraz şunu 500 yaptığım gibi kaçarım ama.
Ya zaten bu ucuyla bir şey yapamaz.
Çünkü Dino Park'a geçeceğim. Belki Dino Park'tan bir şeyler çıkartırız. Belki.
Ama orada bir destans alacağım.
Bilmiyorum. Evet ama destansı da harbi destansı ama öyle bakma. Dino Park'tan bahsediyorum kardeşim. Rahat ol, rahat ol.
İp inci.
Şu X'i... Aa 500 oldu.
Aha 500 oldu.
Oğlum.
Ne verdi?
Oğlum da verdi lan bir şey.
Bir şey verdi.
Verdi
Ne verdi?
Vallahi bir şey verdi.
verdi bir şey ya.
Oğlum umarım destansı da atar lan.
Abi umarım. Ne mi?
Hadi lan.
Planör çant.
10x vurdu.
Oo non avradını.
Oydo.
Çok iyi, çok iyi. Oğlum bayağı parçacık alıyorum lan. Mükemmel. 500 oldu ya. Ben şu sol taraftan şunu da alayım.
Yeter.
Tamam mı?
Dino Parkı yetecek mi bu?
1850 UC'li Dino Park çıkarttık mı beyler? Ben iki tane kafalık alacağım sadece buradan. Başka bir şey yapmayacağım. Hatta şu ikisini alabilirim.
Daha mantıklı hatta.
Aynen şu ikisini alıyorum.
Aynen öyle.
Hesabımda destan sayısını bir yandan arttırıyoruz arkadaşlar. Amacım buydu. Tek onlu da hallettik. Fıstık gibi oldu.
Tamam. Nice abi. Buradan çıkıyoruz. Şimdi elimizde 1850 UC'miz var. Bununla ne yapıyoruz? Hemen şu sandık yerine bir girelim. Evet. Beyler şu Dino Park ya. Tam diğerleri de iyi de Dino Park alırsak mükemmel olur. İki tane destan seçme hakkımız var. Dino Park'ı seçiyorum. Bir de normal bir tane set. Kafalığı niye seçmiyorum diye soracak olursanız kafalığın çıkma oranı daha fazla sete göre. O yüzden ben bununla şunu ekleyeyim ya.
Evet.
Bu da güzel. Fena değil.
Bence bu iyi ya. Onun seti iyidir.
En sağdaki de daha iyi bence. Bak istersen.
Hadi tamam, bunu ekliyorum ya. Bunu ekledim. Efsanevi öğelere geliyoruz. Buradan da arkadaşlar bende hiçbiri yok lan. Ver uçağı ver, bunu ver. Baba başka kaskı ver, çantayı ver, M4'ü ver.
Boğaz.
Boğazı alalım.
UAZ'ı ver. İki tane mi UAZ var?
Bu set var.
Set de güzel, seti de ver.
Evet.
Evet.
Oğlum son bir tava olabilir beyler.
Hava güzel.
Üstten kaskı
Abi şu... Aa bu çanta da var.
Al.
alsana kanka, kaskı da.
Kanka çantayı aldım. Bitti. Daha yok. Vallahi bitti. Aa kask da çok güzel. Dur. Ama abi hepsini seçemiyoruz ki zaten. Öyle bir sorun var. <laughs> Buradan aa mumya, parçalanmış mumya var.
O parçalanmış mumyaları.
Ver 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 ver. Kanka paraşüt şu güzel ya. Bunu çektim. Bir tane de pompalı ekliyorum buraya. Standart öğeleri geçtiğimizde bak burası önemli. Ben modifikasyon. Aa, zaten hepsini mi seçiyorum? Ver baba hepsini seçelim ya.
Evet.
Gümüş parçacık seçiyorum. Bu dönüştüreceğiz çünkü. Tamam. Tamam. Bitti. Seçimi tamamla diyoruz arkadaşlar. Okey. Dino Park'ı burada gördük. Ekstra hemen burada da birkaç bir sandık var. Bunlardan da alacağız ama biz muhtemelen bu kadar açılım yapamayacağız. Hemen animasyonu geç diyorum. Şu hatta bir animasyonunu izleyeyim. 10 UC'ye yapıştırdım. Sen 10 UC Dino Park. Aynen kardeşim.
Oy.
Aynen. 300 UC'ye yapıştırdık. Hadi bismillah. 300 UC Dino Park. Abi var ya beni o kadar rahatlatır ki, o kadar rahatlatır ki anlatamam. İzliyoruz. Güzel güzel. Bildiğin aslında kendi şeyimizi yaratıyoruz, sandığımızı.
Evet.
Şu an burada bulunanları tamamen biz seçtik.
Aynen öyle.
Hocam şu aşağı destansı, sağda sağda destansı. Sağdaki destansı. Klasiklerle boğuyor bizi. Aferin sana oyun. Aferin. Belki sonda bir... Evet.
Yapma be.
Gitti baba.
Abi olsun. Sorun yok. Sorun yok. Bu arada bakın hemen ne oldu? Yanıyor ya sandığa. Sandığa basıyoruz. Rastgele ödül diyorum. Seçimi tamamla dediğimde bana tüm sandıkları aç diyorum. Bir tane.
Bu ne lan?
Evet. Evet. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Oğlum başka bir şey yok muydu ya? Allah Allah.
Oy
Güzel.
Oha.
güzel.
Güzel. Güzel. Bu arada tekli vurmamak lazım burada. Çünkü kardeşim bitebilir. Gümüş parçacıklar geliyor. Bunlar güzel.
Ver bir ben vurayım ya.
Son zaten 2-3 onlu falan kaldı.
Oğlum şöyle bir versen şunu.
Destansı ya.
Fıstık gibi olur be. Ha gayret be. Gelmedi. Gelmedi. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha patlattık. <gasps> İşte bu.
Oy!
İşte bu. Firavun'u da aradan çıkartıyoruz.
Mükemmel.
Dino Park setini de aradan çıkartıyoruz. Baba ben 62 oldum mu? Galiba 62 de oldum. Aa, olmadım mı? Neyse şu ödülleri de kanka ödülleri de açıyorum.
Bir puan.
Tüm sandıkları aç diyorum. Buradan iyi iyi.
Güzel.
Mythic de full değil bizim. Onu da halletmemiz lazım. Rastgele ödül diyorum. Artık ne gelirse. Ne verdin?
62 oldum.
Dino Park maskesi. Olur olur olur. Güzel. 62 olduk. Ha 61 mi oldum? Eyvallah eyvallah.
Alsana ödülü.
Alacağım. Epic sandık. Bunu da kanka şu mumyaları versene. Şu ikisini ver ya. Ne olur hadi. Seçimi tamamla.
Seçtin seçtin.
Tüm sandıkları aç diyorum.
<laughs>
Yani
Ah be.
Yapma be.
istemediğimiz ne varsa hepsini verdi. Teşekkür ediyorum. Güzel. Destan sandığa gelmemiz için kaç açılım daha yapmamız lazım? Ha, daha 50 aç. Yani 5 tane daha 10'lu vurmamız lazım. Dino Park'ın bu kadar kolay çıkması bilemedim ya.
Abi emojisini bassana ya.
Bilemedim. Dur Firavun'la basayım onu. Firavun'la abi yakışır.
Yok setin kendisiyle bas ya.
Baba bakayım bir.
Üf.
Abi bu arada harbiden güzel. Harbiden güzel.
Oha lan bu çok nadirdi.
Evet bu bayağı nadirdi arkadaşlar. Buna da artık Mythic'ten daha kolay çıkıyor.
Bassana, tekrar bassana.
Bu arada Mythic'ten daha kolay çıkıyor he.
Evet.
Oğlum bu niye böyle oldu ki ya? Allah Allah. Ama yok güzel güzel. Kaç K UC aldık?
Güzel set ya.
1500 UC falan mı aldık?
Evet.
1800 UC'miz vardı.
1800 UC Dino Park'ı dızladık arkadaşlar.
1800 filan da.
Hayırlı uğurlu olsun. Burada da ekstra kardeşim modifikasyon falan var. Bunları da birleştirelim. Onun dışında ne var? Şöyle baktığımda 93 boyamız olmuş. Şu boyayı arttırmam lazım elimden geldiğince. 4 tane de bu. Heh. Şimdi bunu söylemeyi unuttum. Yeni gelen nihai seti açmadık arkadaşlar. Hiçbir şekilde açmadık. Ben video dışı böyle bir 95 açılım yapmışım ufaktan. Elimizde 2 tane parça var. Ben diyorum ki yeni şey gelecek ya. Ön siparişi verelim mi beyler? Ne dediniz?
Ne bu? Ha.
Yapıştır gitsin.
Ha olabilir.
Değil mi? Değil mi? Çünkü bu maskarayla falan alakalı ya. Peki buradaki silah ne? Buradaki silah neydi? Beyler?
M249.
M249 bizim M2'miz de yok. Alırız. Her türlü alırız. Seti de güzel çünkü. Ve ekstra.
Ve burada daha uyguna geliyor.
Evet aynen öyle. Ben arkadaşlar bir tane bundan aldım. Hayırlı olsun. Bu arada güzelmiş ha.
Bu neymiş lan?
Yapmışlar. Vallahi yapmışlar. Buradan da bir tane çekiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İki tane hazırladık bile.
Burada ne vardı peki o nihai sette?
O nihai sette ne var? Abi M249. Ha bunda mı?
Hayır onda.
Bunda AK MK vardı. Bu nihai sette güzel de. Bunu burada 23 tane daha var ha.
Biz AK aldık sanki buradan.
Bir günün ilkine vursana.
Evet, bir tane daha yapılır bu arada.
Dur bir dakika. Günün ilkiyle aynen. Aynen.
Baya.
Ben bununla muhtemelen.
Bir tane daha var.
Aa oğlum niye bitmiyor lan?
1 20 UC 2.
Vurur bir şey olmaz. <laughs>
Hadi lan.
Ya.
Aslında bunu 40'a çıkartabiliriz gibi ha.
Ah be!
Ne dediniz?
Evet, oradan bir parça daha alırız.
Bir parça daha alabiliriz arkadaşlar. O zaman ufak bir UC yüklemesi yapıp hemen gelelim. UC yüklemesi yaptık arkadaşlar. 1800 UC'miz var. Bir de şunu söyleyeyim. Bu videoda hem Firavun'u bastık hem Dino Park aldık. Aslında bir nevi hesabın eksiklerini beraber tamamlıyoruz. 2 hafta aradan sonra. Şöyle hemen geliyorum nihai setimize kardeşim nerede? Burada. Ya oğlum düşünsene açarken AK çıkıyor. Efendime söyleyeyim.
Oy.
Zaten
Çok iyi
Ay.
Ya da set çıksa çok iyi olur.
olur var ya.
3-4 tane onlu vuracağız. Set çıksa zaten oho fıstık gibi olur. Onluyu koyduk. Haydi bismillah.
Hadi be oğlum.
Hadi lan.
Şöyle güzel parçacık verdi.
Ah. Ah.
Güzel parçacık verdi. 32 parçamız oldu.
Ver ben vurayım.
Aa bir tane de buradan geliyor zaten lan. Oo bardan da
Evet evet barda da oluyor.
Abi set verirse muazzam olmaz mı?
gelecek bir tane. Ve sol taraftan bir tane de malzeme alıyoruz. Abi
Oy.
Hadi bakayım.
set gelirse zaten olsun.
Oy, ama çok veriyor lan.
Güzel parça veriyor. Güzel parça veriyor.
Parçayı veriyor.
Buradan bir, buradan bir.
Aa geçti, onu vur.
Geçli anlama. Abi bir şey
Benim taktik.
Benim totem yap.
çıkmayacakmış.
Benim totem yap. İki tane bir şey alak.
Tamam. Arkadaşlar Yasin'in totemi yapıyoruz. Burada nihai seti gördük. Tıklıyoruz. Animasyon geçimiz açık. Eğer bununla çıksın var ya, ne istersen yaparım.
Evet. <laughs> Aha.
Tamam bir parçayı zaten veriyordu. Molotof verdi. Puh, Allah belanı.
Yapma be. Ya hayır <laughs> ya.
<laughs> Şöyle kardeşim. Aa 150 miydi? Oğlum bu 120 değil miydi?
Yok. O diğerin X suite'deydi o.
Aa beyler çok kötü oldu. Neyse çık çık.
Ben bir şey denemek istiyorum.
Buradan denemeden önce kardeşim şunu bir çevirelim mi?
Çevir.
Şunu serisinden çeviriyoruz. Böyle arkadaşlar. Hop bunu aldık mı? 3 oldu. 3 oldu. Bitti mi? Bitmedi. Buradan da bir tane alıyorum. 4 oldu.
Sen 4 parça mı aldın?
4 parçamız yeni nihai set için hazır.
Oy harbi dört parça.
Hatta yeni nihai set geldiği gibi direkt bu hesapta fulleriz. Ne dedin?
Şu kuponu da alalım mı?
Aa şu da var.
Free onlu vur.
Aa yetiyor mu hocam?
Ama onu ona verme ya.
Yetiyor yetiyor.
Onlu.
Evet.
Bedava onlu.
Ama free onlu.
Free.
Bence ne yapak biliyor musun?
Ney?
Onun yerine yanar dönere tekli basalım, set alalım.
O daha çok ya yapalım
Atmazsa.
Abi risk bizim işimiz ya.
yapalım 200 UC'yi sonradan yükler arkadaşlar.
Sen gel.
Bunu alırım ben, merak etmeyin. Adem birazcık risk almak istiyor. Anukra X suite'imize tekrardan geliyoruz.
Aynen yanar döner.
Valla bir almadığımız o kaldı zaten.
Belki X3 alırız.
Valla çok iyi olur. Çıkartırsan 10 numara 5 yıldız olur da.
Hadi oğlum.
Pek sanmıyorum.
Aha! Abi biliyorum ya.
Oy!
Bir dakika dur
<chuckles>
Oha lan.
bakayım, dur bakayım baba.
Oha lan.
<laughs> Şu an bu o onluk kupondan daha iyi iş yaptı lan.
Evet.
Benim destan sayım kaç oldu? Ona da bir seri bir şekilde bakalım.
90 olmamıştır.
Şöhret diyorum, 90 olmamıştır zaten de. 83'ten 87.
87.
Güzel.
Maşallah.
Güzel para kanka.
Abi bir tane daha
Güzel güzel.
Güzel para. Oğlum o neymiş lan öyle? Baba bu adam var ya çok derin bir adam ha.
ver vurayım.
<chuckles>
Son 3 onlu.
Risklerin adam ya.
Vallahi risklerin adamı da. Şu X'i de çıkarsan anasının Son onlumuz.
Oğlum çok bak. Vallahi
Aa bitti.
Ya.
Bitti.
atamıyorum.
Bitti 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 bitti.
Yine iyi abi, kurtardım.
Evet yine fena değil. Çıtırlık diyebiliriz. Aa şey de bitmiş lan, yoksa alacaktım. Envanterimi açıyorum. Şöyle arkadaşlar 4 tane burada ekstramız var. Güzel. Modifikasyonlarımız falan ne durumda? Aslında bir de o dur. Ver ver ver. Şunu da birleştirdim. Kaç oldu abi? 4'ümüz 5 oldu.
Sen şey almışsın.
Nice.
Oldu 5.
Koleksiyon level aldı ya.
Bir
Ne veriyor oradan?
Tamam onu da alacağım ama ondan önce ödül yolumuz var.
ha, ödül yoluna bir bak bakalım.
Puan görevleri. Kardeşim ne oldu lan oyuna?
Ne?
Deryaya bak.
Kardeşim oyun. Ne oldu böyle?
Heh tamam, 2 tane şey popülerlik alacaktık da oyun.
Bug'a girdi.
Peki ben ne yapıyorum?
Koleksiyona girecektik.
Heh tamam. Ben de diyorum ne yapıyorum ne yapıyorum.
Ne koleksiyon?
Gel. Koleksiyon. Baba.
Ne veriyor lan?
<laughs> Oğlum ya dur dur.
Oğlum ne oldu oyuna?
Bir çık gir yapalım. Çık gir yapıp hemen
<laughs>
<laughs>
geliyorum. Oyunumuzu kapatıp tekrardan açtık. Hemen kardeşim şöhrete giriyorum. Koleksiyona daha doğrusu.
Bu ne lan?
Ya bunun için mi çık gir yaptık ya?
Ha bir tane ün var.
Allah belanızı vermesin ya. Vallahi var ya. Ne heveslerle gir çık yaptım. Neyse 62 olduk.
Ah lan.
Güzel, yavaş yavaş 70, 80, 90. Aynen aynen aynen. Hepsini yapacağız.
Ondan ondan.
Bu sezonda ne var?
Aynen ondan. Kanka o değil de. Baba şu baby'i çıkartayım mı artık ya?
Abi firavunu giy ya.
Üstüme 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 yapış.
İzleyiciler var ya küfür ediyor sana artık yorumda.
Dino dur baba şu.
O Dino da iyidir iyidir.
Ya Dino'yu çıkar. Dino gel oğlum.
<unintelligible>
Dino'yu çıkar. Baba baba baba.
Ama silah kötü.
Bu AK sarmadı.
Oy.
Bu AK'yi bir değiştirelim.
Firavun M24'ün yok mu?
Hadi lan senin o aklına bin yaşa.
Oo.
Galiba yok. <laughs> Galiba yok.
Nasıl yok lan, aldık ya.
Tamam.
Aa var var.
Ha, varmış.
Var ama full değil.
Ama güzel mi?
Basayım mı? Basayım mı? Galiba basabiliyordum. Beyler gider. O M24 basılır bu arada ya. Baba.
Basılır ya.
Kaç?
Silah süsleme için yani değmez.
Ya.
Ya ya bunun için de değmez ya.
<chuckles> Ya.
Allah belanızı vermesin ya.
<laughs>
Ben ekstra bir şey demiyorum. Peki bizim basıp yarıda bıraktığımız bir şey var mı? Vurma efekti. Yağma sandığı. Tamam bunu geç. Bunu basmışız. AMR ne durumda? Vurma efekti. Oğlum ben bayağı basıyorum lan bildiğin.
Bastık silahları ya.
İyisin he.
Vallahi billahi.
İyi, iyi.
Aa AK.
<laughs>
Yok.
Asli şey yetmiyor.
Ama bu AK var ya.
Tamam neyse bu zaten evet. Kanka bu da güzel de.
Bunu son görünüş yaparız. Destansı mı oluyor?
Bir yok olmuyor. Neyse arkadaşlar malzemeleri bekletiyoruz. M249'a bilginiz olsun. Bu videoda buraya kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İlk defa 16-17K UC'mi böyle değerli kullandığımı görüyorum. Firavun'u 6'ya çıkartmamız, Dino Park almamız, bir de üstüne eksik destansların bir kısmını cukkaladık. Daha bunun üstüne bir şey yapılır mı? İnanın hiçbir fikrim yok ama oldu oldu. Yapıyoruz bu sporu.
Daha ne yapsın?
Videodan çıkmadan önce kesinlikle like atmayı ve şu yorumlar kısmına da bir hayırlı olsun yazarsanız çok tatlı olur. Şu sayacı da unutmayalım. Kesinlikle abone olalım. Abone olanlardan da ricam bildirimleri tümünü almayı unutmasın. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.